Arkadaşımız ikinci el bir safter tekne aldı. Onu teslim almaya Gümüldür'e geldik. Şu an Gümüldür sahildeyiz. Çok güzel, uçsuz bucaksız bir yer. Bakalım nasıl tekne çekilmez size göstereceğiz zannedersem öyle anlaşılıyor. Bu video böyle olacak. Arkadaş öyle yerlerden tekne çekmeyi denedik ki olmadı olmadı. Şimdi size o görüntülere göstermek için baş başa bırakıyorum. Şimdi bu Gümüldür'de bir azmak koyu var.
Burası aşırı dik ya.
Bu azmakta tekneler çok güvenli bir şekilde giriyor.
Ya şu diklik şurası olmasa. Burası da taşlık, şu taş var.
Buradan aşağıya yokuş aşağı bir dik bir durum var yani.
Buradan, buradan iner mi?
Bu dik yokuştan aşağıya bu romorku indirip işte bu dört çarpı dört Hilux'la tekneyi çekeceğimizi düşündük.
İner. Bakalım nerede inecek. Gökhan. Gökhan.
Aslında ben düşünmedim ama yapamayacağımızı bir gösterdik.
Bir şey soracağım. Taşlıktan mı indireceksin yoksa kumdan mı indireceksin?
Aşağı indireceğiz şimdi.
He? O zaman öteki tarafa biz çekeriz, sen gel.
Oradan tekneyi yukarı alacağımızı alıp alamayacağımızı deneme yapıyoruz.
Tamam gel öyle, gel öyle, devam et. Devam et, tam öyle dümdüz.
Daha bu aşağı iner inmez zaten şuradaki dik yokuşun şuradaki dikliğinde arabanın altı direkt üstüne oturdu o dikliğe.
Yavaş. Yavaş. Bekle. Bekle, geçiyor.
Yani arabanın istediği kadar güçlü olsun bu kadar dik bir yerden tekne alamazsınız. Bunu kesin ve net söylüyorum. Bu videoda zaten özellikle koydum.
Böyle gel.
Şu an kamerayı yere koydum. Her şeyi göstermek için. Bakın nasıl şu an her şey mükemmel gözüküyor olabilir videoda.
Öteki tekneye kayıp vurma.
Bakın ne kadar güzel giriyor değil mi? Suya falan girecek biraz sonra.
Tamam, ben onu suya ittiririm.
Hatta düzeltip sokacağız.
İttireyim mi suya?
Burada bir sıkıntı yok gibi gözükse bile buradan sonra buraya yük bindiği zaman tekne bu romorkun üzerine bindiği zaman buradan yukarı çıkamayacağını ben söylüyordum.
Böyle mi gireceksin? Şey Asya gel. Gel bu tarafa, gel gel gel. Çık bakayım nasıl çıkıyorsun. Rahat çıkıyorsun. O zaman buradan dimdik aşağı gel abi.
Ve gerçekten sadece romorkla bile zor çıktı.
Gel gel.
Biraz sonra şimdi geri geri gelecek. O geri geri geldiği zaman, tam dik girdiği zaman keşke dik girmeseymiş dedim ben aslında.
Hayır hayır, dik git şuraya. Şuraya git.
Yani çapraz girerken bak şu an çıkabildi mesela.
Öyle gelme. Alo. İnme öyle.
Dimdik girince iyice bu sefer e,
Ya burnunu şuraya ver ya. Burnunu buraya ver.
arabanın altı sürtecek.
Asya gel. Sen, sen bu tarafa geç bayağı.
Olmuyor yani bir şekilde.
Ha.
Oraya şimdi bak geliyor.
Ha. Gel bakayım şimdi. Bekle. Bekle.
Olmadığını anladık zaten. Sonra karşı sahile geçtik. Karşı sahilde ben bekleyeyim dedim sizi.
Gel.
Siz gelin tekneyle. Oradan sizi alayım dedim. Kumlarda direkt kaldım.
Ya o tarafa gitme.
Kumlarda takıldım. Kumlarda kaldığınız zaman dört çarpı dört arabanız bile olsa yürümüyorsa, patinaja kalkıyorsa sakın ha yürümeyin.
O ben buraya çekiyorum, yoruluyorum. Sen çekiyorsun, yine gidiyorsun oraya ya.
Devam etmeyin.
Tamam, şimdi kır belini, düzeltirsin.
Arkadaki romorku çıkarın.
Tam öyle indir.
Romorku çıkarttıktan sonra arabayı geri geri salın.
İndir indir, harika. Kır şimdi birazcık, kır. Öteki, öteki tarafa kır.
Geri vitese takın. Geri geri çıkın.
Hah, böyle indir.
Sonra arabayı kurtarın. Sonra romorku kurtarın.
Hadi bakayım. Şu an indi.
Bakın şimdi burada da biraz önce bahsettiğim şey geliyor.
Ha? Ne var orada?
Aşağı dimdik inince bakın nasıl araba oturdu.
Tamam, şu an girdi, şu an alırsın.
Şu an araba oturdu.
Şu an tekneyi alırız.
Orada Allah'tan ben vincin halatını açmamıştım.
Ama şeyi açmadık. Islanacağız.
Dedim ki bir çıkar da dedim vincin halı, halatını açalım dedim.
Çık öne, şeyi açmadık. Halatı açmadık.
Buradan çıkabileceğimizi hala düşündük yani.
Demirini açmadık. Az çık yukarı.
Bak bu kadar her şey mükemmel gözüküyor ya.
Çık.
Bak çıkmaya çalışıyoruz şimdi.
Bakayım nasıl çıkıyorsun.
Bak araba oturdu.
Ah, sıçtık işte.
Bak böyle patinaja kalktığınız zaman kesinlikle devam etmeyin.
dört çarpı dört. Yapma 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 yapma. Yapma, gördün mü? Oturdu. Geri sal. Bu tarafa doğru ver.
Çıkarın arabayı geriye.
Geri sal.
Salın, çapraz daha farklı bir yöne doğru devam edin.
Hafif sal geri. Sal geri. Sal geri.
Çünkü orada bir kuyu, çukur oluşuyor.
Sal geri. Ha, şimdi bu tarafa kır.
O çukurdan kaçmaya çalışın.
Ver gazı. Biz tekneyi hayatta çekemeyiz oradan.
Aynen böyle.
Kalırız. Ver gazı, ver gazı. Çık. Çık, çık. Devam. Devam, harika. Biz tekneyi çıkartamayız buradan kardeşim. Denemeyi yapmış olduk. En son orada kalıyorduk, az kaldı. En son burayı bulduk.
Burası Gümüldür'ün limanı.
Bakalım.
Valla bugünün şartlarında iki bin yirmi üç bitti, iki bin yirmi dörde girdik.
En kötü ihtimal ne yapacağız biliyor musun? En kötü ihtimal bu direkt çıkabilir bunun üstüne ya.
Her şey o kadar pahalı ki yüz liraya buraya giriş var.
Birazcık şey yapalım. Su... Onu takalım.
yüz liraya buradan teknenizi atıp çekebiliyorsunuz gün içerisinde.
Direkt çıksın ya.
Mükemmel bence. Tekneyi çekmek için ben suya çok soktum. Romorku direkt üstüne çıksın diye istedim ama bizim arkadaş yok dedi, ben dedi kahramanlık yapacağım. Bu şekilde hallettik. Bu da ne oluyor? Ne yapmamanız gerektiğini görmeniz için bir video oluyor. Beğenmeyi ve abone olmayı unutmazsanız daha fazla video ile karşınızda olurum. Teşekkür ederim.
yüz lira insan burası. yüz lira. on numara beş yıldız.
Oğuz, ayakkabılarımı görüyor musun?